En küçük bakteriden dev balinalara kadar her canlı bir hücreden oluşur. Hücre, yaşamın yapı taşıdır ve içinde devasa bir şehir gibi çalışan organeller barındırır. Bazı canlılar tek bir hücreyle tüm hayatını sürdürürken, biz trilyonlarca hücrenin muazzam uyumuyla hayattayız. Yaşam, bu mikroskobik odacıklarda başlar ve gelişir. Yaşamın devam etmesi için enerji şarttır. Bitkiler güneş ışığını doğrudan yemeğe dönüştürürken, bizler enerjimizi tükettiğimiz besinlerden alırız. Bu enerji, hücrelerimizin çalışması, kalbimizin atması ve düşünmemiz için gereken temel yakıttır. Beslenme, sadece karın doyurmak değil, evrensel bir enerji transferi işlemidir. Yakıtınız biterse, yaşam durur. Soluk alıp vermek sadece akciğer işi değildir. Hücresel solunum, besinlerin oksijenle yakılarak enerjiye, A T P, dönüştürülmesidir. Aldığınız her nefes, hücrelerinizdeki minik santrallerin çalışmasını sağlar. Oksijenli veya oksijensiz, her canlı bir şekilde enerji üretmek zorundadır. Nefes hayattır ve bu kimyasal mucize her saniye vücudunuzda gerçekleşir. Bilim çok büyüleyici. Çalışan her makine gibi canlılar da atık üretir. Metabolizma sonucu oluşan zararlı maddelerin vücuttan atılmasına boşaltım denir. Bitkiler yaprak dökerek, bizler ise terleme ve idrarla bu temizliği yaparız. Eğer bu atıklar içeride birikirse yaşam tehlikeye girer. Boşaltım, vücudun iç dengesini koruyan en hayati temizlik operasyonudur. Temizlenmeden yaşayamazsınız. Hareket etmek için illaki koşmanıza gerek yok. Bitkiler güneşe yönelir, ayçiçekleri gökyüzünü takip eder, bu da bir harekettir. Hayvanlar ise yer değiştirerek besin arar veya tehlikeden kaçar. Hücrelerinizin içindeki moleküller bile sürekli bir dans halindedir. Yaşam durağanlığı sevmez, en küçük atomdan en büyük canlıya kadar her şey hareket halindedir. Canlılar çevrelerinde olup bitene kayıtsız kalmazlar. Eliniz sıcak bir şeye değdiğinde çekmeniz veya bir bitkinin ışığa yönelmesi birer tepkidir. Bu özellik, canlıların tehlikelerden korunmasını ve hayatta kalmasını sağlar. Etrafınızdaki dünyaya verdiğiniz her yanıt, beyninizin ve hücrelerinizin ne kadar uyanık olduğunun kanıtıdır. Yaşam, çevreyle sürekli bir diyalogtur. Dışarıda kar yağarken vücut sıcaklığınız nasıl sabit kalıyor? Homeostazi, değişen çevre koşullarına rağmen vücudun iç dengesini koruma yeteneğidir. Kan şekerinizden vücut ısısına kadar her şey bu hassas ayar sayesinde sabit tutulur. Bu, yaşamın en büyük mühendislik harikalarından biridir. İçerideki fırtınayı dindiren bu gizli güce sahipsiniz. Dengenizi kaybetmeyin. Bir tohumun dev bir ağaca, bir hücrenin bir insana dönüşmesi tesadüf değildir. Canlılar kütlelerini artırarak büyür ve yapısal olarak olgunlaşarak gelişirler. Bu süreç D N A'mızda yazılı olan muazzam bir programdır. Zaman geçtikçe değişmek ve dönüşmek yaşamın kaçınılmaz bir kuralıdır. Hiçbir canlı başladığı noktada kalmaz. Sürekli bir gelişim içindesiniz. Yaşamın en büyük amacı kendinden bir kopya bırakmaktır.
Üreme, canlıların nesillerini devam ettirme çabasıdır. Kimi bölünerek kimi ise karmaşık süreçlerle yeni bireyler oluşturur. Bu, milyarlarca yıldır kopmayan bir zincirdir. Genetik mirasınızı geleceğe aktarmak, ölümsüzlüğe ulaşmanın biyolojik yoludur. Zincirin bir parçası olduğunuzu unutmayın. Yaşam her zaman bir yol bulur. Kaos değil, kusursuz bir düzen. Atomlar molekülleri, moleküller hücreleri, hücreler ise organları oluşturur. Bu hiyerarşik organizasyon sayesinde devasa bir organizma tek bir vücut gibi hareket edebilir. Canlılık, parçaların toplamından daha fazlasıdır. O, muazzam bir işbirliğinin ürünüdür. Evrenin en disiplinli ordusu kendi vücudunuzdur.